Ev tam fay hattının üzerine inşa edilmişti. 7,7'lik depremin ardından temelden 30 santim yukarı kalkan bina 2 metre ileriye hareket etti.
Ozan Köyü içerisindeyiz. Burada çok enteresan bir gözlem var. Fay hattı buradan geliyor. Tam buradan geliyor. Bu evin hemen önünden geçiyor. Şurada bir eşik var. Burada bir eşik var. Normal koşullarda burada yaşayan vatandaşlar depremden önce 5 Şubat tarihinde buradan gelip yukarıdan kapıdan içeri giriyorlardı. Ancak deprem sırasında meydana gelen bu yanal yönde yer değiştirmeyle beraber kapı buradaki eşiğe göre yaklaşık 2 metre sola doğru kaymış vaziyette.
Adıyaman'ın Gölbaşı ilçesine bağlı Ozan Köyü'nde Atmaca ailesi 6 Şubat'ta meydana gelen Pazarcık merkezli 7,7 şiddetindeki depremi yaşayanlardandı. İki katlı evin temelinin hemen önünden geçen fay hattı depremin izlerini ortaya koydu.
Bu ev resmen yürüdü yani. Ona uyanmıştık. Depremin durmasını bekledik. Yaklaşık bir dakikadan fazla sürdü zaten. Deprem durduğunda biz indiğimizde merdivenlerden kapıyla basamak arasının farklı olduğunu gördük.
Bölgeye inceleme yapmaya gelen MTA ekipleri de gördükleri karşısında şaşkınlığa uğradı.
Depremden önceki orijinal pozisyonunda eşik buradaydı. Buradan insanlar çıkıp normalde evlerine giriyorlardı. Ancak deprem sırasında meydana gelen bu yer değiştirmeyle beraber oldukça net bir şekilde fay hattı eşikle evin kapısının arasından geçiyor.
Daha önce gördünüz mü böyle bir şey hocam?
Hayatımda ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Çok enteresan bir gözlem.